Evet, şimdi teslim vakti. Çıktı. Bir kitap çıktı. Dur. Dur. Dur bir dakika. Ne? Ee, anne ne oldu? İnan geliyor.
O bizim değil ama.
Anne güzel.
Bizim değil o.
Ne bizim?
Bu ne?
Almışlar.
Aa baba.
Ne?
Onlar almamışlar.
Kızım bizim değil, onlar
Bizim değil
Ya
almış.
o.
baba.
Kızım biz almadık.
Ya bilemedim.
Gelip alacaklar.
Baba bu geri geliyor ama.
Ne? E ne yapayım kızım?
Ya baba.
Almış demek ki. Hazırla almış oynasın diye.
Ya baba.
He?
Baba.
Ne?
Bu ne? Ya ay. Ana. Stickers. Buna yapılışı. Baba al yapıştır. Al. Al yapıştırıcı. Ay yapıştırıcı diyorum kağıdı. Şu kağıdı çok güzel. Kedi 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 kedi. Aa fotoğraf. Sizi çekeyim mi? Çık. İşte bakın. Çok tatlı çıktınız. Bakalım daha neler varmış. Bu resim kedimiz. Yani çok tatlı görünüyor. Ama çok tatlı. Ay çok sevdim. Arkadaşlar buradaki aynısı gibi yapıyoruz. Şimdi bu var. Böyle. Arkasında pil var. Onu takıyorsunuz. Böyle yapıyorsunuz. Pika pik diyor. Ee, çok güzel. Ee, bence siz de bunu alın. Hem de eşyaları var şöyle. Bu yemek bu. Bu da dediğiniz balık yemeği. Balık yemeği sever misiniz? Şöyle meyveleri sever misiniz? Sonra tuvaleti göstereyim. Tuvalet renkli renkli. Vallahi biz şaşırdık. Takıyoruz. Sonra bu camları takacağız. Şurada bir asansör gibi bir şey var. Siz de Gabby kedilerde görmüşsünüzdür. Renkli bir şey. Şöyle yapalım.
Hayır, çok güzel şeyler var. Buna istediğiniz gibi şeyler yapabilirsiniz. Hem de buraya e, şunları alıyorsunuz bakın. Şöyle şeylerinizi alıyorsunuz. Başka bir çocuk şeyler çıkıyor. Ama olsun zaten e, onları buraya yerleştiriyoruz. Sonra çok bir hale geliyor. Şimdi de bunu taktık. Bitti işimiz diyelim. Ama şimdi bu çivimiz var daha. Ona yapalım diye. Sonra birazcık gıcırtılı biliyorsunuz. Ama çok güzel. <laughs> Yine şapkaları kaldı. Şöyle gösterelim. Hop. Şimdi bunları takıyoruz. Bu oturttuğumuz yer bunun şeyi, kafasını takacağız sonra. Hem çünkü bunun aynısı olması gerek. Takalım. Evet, şimdi çok güzel bir şey oldu. Siz de burada olsaydınız çok güzel şeyler, eğlenceler yapardık. Taktık bunları. Bakın, burası karton kedi, burası süslü kedi, burası yumuş kedinin yeri. Yani çok tatlılar ya. Burası da Kedi Raba'nın kedi. Kedi Raba, Kedi Raba. Kedi Raba'yı çok seviyorum. Bunların hepsini seviyorum ben. Hem de çok seviyorum her tarafını. Şimdi takıyoruz bunları. Böyle yerleştirin. Babamın gibi yerleştirin. Sonra ötekilerini takın. Ama biraz zor oluyor, onu diyeyim. Çok güzel ama e, evet arkadaşlar, şimdi bitti. Çok güzel oldu. Ve şarkısı bile var. Açayım mı? Sonra <laughs> güzel. <laughs> Ayrıyette satın almamız gerekiyor. Açıyorum şimdi. Buralara koyuyoruz. Hemen yerleştiriyoruz. Bunu yerleştirmeyeyim. Kek kediyi yerleştirelim. Şimdi de şurayı. Tamam.
Tamam, açıyorum. Tamam. Şu an kedi tuvaleti koyuyoruz. Kedi tuvaletimizi koyduk bir de. Tamam. Tamam, şimdi şöyle yapalım. Tamam. Tamam. Sonra buraya yapalım. Sonra şimdi şunları tanıtayım. Bu, bu gibi kedi. Bu tam olarak gibi kedi. Benzetmeye çalışmış. Bu da Pendi böyle. <laughs> Çok tatlı yapmışlar. Bu da peri kedi. Çok tatlı. Ben bunu çok seviyorum. Bir de yumuş kedi. Bu da benim dayım. Merhaba. <laughs> Biraz komik olabilir. Şimdi de bunları yerleştireceğim. Ha, tamam. Biraz dönmesi lazım. Şuradan mı? Ben gidiyorum, durun. Bir dakika. Tamam. Şimdi geldik buraya. Peri kedi, peri kedi. Peri kedi yok olmuş. Aa, peri kedi. Bu da peri kedi. Merhaba diye karşılayın. Peri kedi. Hı hı. Şimdi atma zamanı geldi. Evet arkadaşlar, şimdi kutumuzu açıyoruz, kutularımızı. Şimdi açıyoruz. Geldi bir tane kutumuz. Bakalım onun içinde ne varmış. Vay, bir tane ayıcık. Vay, bir tane de kitap var. Çok güzel. Açalım kitabın içine. Açtım. Çok tatlı bir şey çıktı. Görüyor musunuz? <laughs> Düştü. <laughs> Bu zıplayan ama yaramaz. Evet, şimdi de kutularımızı açıyoruz. Bakalım nasıl. Çıktı. Tamam. Aa, bu peri kedinin olmalı. Peri kedi, peri kedi. Merhaba. Bak senin için. Teşekkürler. <laughs> Çok tatlıyım. Bay bay. Evet, şimdi teslim vakti. Çıktı. Bir kitap çıktı. Şimdi atıyoruz.
Ufalma vakti. Sola bir çimdik ve sonra da sağa. Pendiyi kap tut sıkıca.
Hadi inelim. Hey. Tesma kuvveti. Senin için. Hop. Yapalım. Bye bye. <laughs> Hop. Şimdi. Merhaba müzik. Bım bım bım. Hop. Merhaba kek kedi. Merhaba. Hadi bay bay. Merhaba süslü kedi. Aa, süslü kedi yok. Merhaba. <laughs> Evet. Merhaba kedi raba. Merhaba. Merhaba. Karton kedi. Vay. Açıyoruz. Hop. Oh vay. Merhaba. Ben Asya. Biliyorsunuz beni. Hı? Burası çatı katımız. Peri kedi. Ne var? Peri? Peri kedi.
Peri kedi, peri kedi.
Efendim? Ee, şey birazcık böyle gelmek ister misin? Evet de tabii. Ha. Vay, çok güzel bir ev. Hı. Hop, ben uçuyorum biraz. Hop, bye bye. Bye bye kedi. Pendi, Pendi. Efendim. <laughs> Aha, Pendi. Pendi. Pendi'yi görebiliyor musunuz? Hop, hoplama saldırısı. Yeah. <laughs> Pendi, beni korkuttun. <laughs> Korkutuyorum. Şimdi şuraya gidelim. Wow. Abone, abone unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bye bye.